Bozuyorsun. İslamiyet sudur. Hem beli mukni olmalı. Beli mukni. Ne yapacak o? Ta muktezai hal ve ilcaat-ı zamana muvafık söz söylesin. Ve mizan-ı şeriatla tartsın ve böyle olmaları da şarttır. Yaşasın şeriat-ı garra, yaşasın adalet-i ilahiye, yaşasın ittihad-i milli, ölsün ihtilaf, yaşasın muhabbeti milli, gebersin araz-ı şahsiye, gebersin şahsi nüfus temin etmeleri esas alıp yapanlar, menfi milliyetçilik gebersin diyor.
Allah Allah. Orada beton mu koyuyor?
Evet, beddua okuyor. Gebersin araz-ı şahsiye, fe fikr intikam. Gebersin fikri intikam. Yasas, yaşasın, yaşasın şecaat-ı mücesseme askerler. Yaşasın satvet ve muşahhas ordular. Yaşasın akıl ve tedbir mücessem dindar cemiyeti ahrar ve nur talebeleri. Said Nursi.
Allah Allah.
İnsanları hep uçuruma götüren bunlardır abi.
Bunlar şeriat içkale, yani adamı dindar yapmak değil, dini yaşatmak değil, nüfus temin etmek, onu sömürmek, e, enaniyetini pofoflamak için veya parasını almak için.
O kanuniyetler olmasa adamlar ifrat ya tefrit.
Ya.
Abi bizim Almanya'da çok tanıyorum böyle milyon veriyorlar abi ya.
Sırf Almanya'da mı? Sen bildin.
Abi o da daha çok abi neler var yani o kadar adam milyon veriyor ben biliyorum adama. Bir milyon euro tek para çıkartıp verdi adama hiç.
Senin mesela baban öldü. Evine üç gün taziye yaptı. Şey baban öldü. Yıkamışım, gömmüşüm, evine üç gün taziye yapmışım. Para almasam sen beni unutur musun? İnsan mısın? Unutamaz. Şimdi diyor ki, Almanya dedin de. Hocam diyor babamı yıkadın, gömdün. Üç gün taziye için evime de Kur'an okudun, sohbet yaptın. Şimdi almıyorsun para. Acayip mi gidiyor dedi. Hayır dedi, sen bunu niye yaptın? Sen dedim dünyada Allah rızası yok mu? Allah rızası ama ya. Amasını kesme. Allah rızası ama ekleme. Allah rızası denen bir şey kavram biliyor musun sen? Ondan daha büyük menfaat olur mu? Adamın dediği gibi. Dedi ki her şeyimi size vereceğim. Okudum ya size. Maculada attım. Tekstil fabrikanın sahibi, işverenim dedi. Hatırladın mı? Siz bir şey almadığınızı ben diyor artık hayatta yaşama şansım, heyecanım kalmadı. Hayatım bitti. E? Ee, internetlerde sıkıntımdan kurtulmak için size rastladım. Çok rahatladım ama tam kurtulmadım. Sizinle görüşmek istiyor. Sizi tahminime göre videonuzu seyrettiğim kadarıyla para almıyorsunuz. Fakat sizin gösterdiğiniz yere istediğiniz kadar yardım yaparım. Size almıyordığınızı bildiğim halde. He, gel cevap.
Sen parayla varamadığını ben parasız varmışım. Ben parasız vardığımı la, parasız vardığım şeyle senin paranın peşine ko- koşarsam, paranın varamadığı şeyi paraya hizmet hizmet et, ettirmiş, hizmetkar ettirmiş olmaz mı?
<laughs> Adam balyoz gibi laf yapmış.
Değil mi?
Evet, maşallah.
Senin parayla varamadığını ben parasız vardım. Bu parayla para paranın arkasına düşüyorum. Senin parayla varamadığınla ben senin parana düşüyorum. Bu Allah'ı inkar etmek oluyor. Verdiğini inkar etmek oluyor. Ben ahmak mıyım? Parayla varılamayana ben varmışım. Paraya, paranın peşinde olur muyum bununla ben? İşte Risale-i Nur bu yöntemi kullanıyor.
E, cevap geldi mi abi?
Dedi ki, e, ya şaşırmadım dedi. Zaten on, ondan zaten dersiniz tesir ediyor dedi.
Hmm.
Usta da diyor ki bizim gibi konuşanlar çoktur. Ama tesir etmesinin sebebi diyor Risale-i Nur'un ihlasla olduğunda. Sa- samimiyiz yani, riyam yok ki kime ne diyeceğim. Ölümü bile göze alarak söylüyorum. Bak devletle savaşan bir örgüte adam münafık diyor. E, sen de hedefte değil misin Hasan? Hedefteyim. Ama sen yeter ki kurtul, sen yeter ki doğruyu öğren diye söylüyor. Zaten ölmeyecek miyiz? Adam gibi ölmekten daha iyi. Adam tasmalı bir yere bağlanmaktansa adam gibi ölmek iyidir. Beni kıtmir mi zannettiniz ki boğazıma kıtmir duvası takacaksınız? O bir tasmadır.